Muhteşem Tatlı Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. İster bayrama, ister iftar sofralarına kolaylıkla hazırlayabileceğiniz oldukça lezzetli kıyır kıyır şerbetli tatlı tarifi hazırladım. Öncelikle tatlımızın şerbetini hazırlamaya geçiyorum. iki su bardağı şeker, iki buçuk su bardağı suyu tencereye alıyorum. Şeker eriyene kadar karıştırıyorum. Daha sonra kaynamaya bırakıyorum. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Şerbetim kaynama noktasına geldiğinde içerisine bir dilim limon bırakıyorum. Daha sonra ocağın altını kısıp beş dakika daha kaynatıyorum. beş dakikanın sonunda şerbetimin soğuması için bir kenara alıyorum. Tatlımın hamurunu hazırlamaya geçiyorum. Uygun bir kabın içerisine yüz yirmi beş gram oda ısısında bekletmiş olduğum tereyağı, bir çay bardağı süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı tahin, bir yemek kaşığı sirke, elma sirkesi kullandım. Dilerseniz üzüm sirkesi de kullanabilirsiniz. Öncelikle eklemiş olduğum tüm malzemelerimi spatula ile karıştırıyorum. Tarifimde kullanmış olduğum malzemeleri, ölçüleri videonun altındaki açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi kuru malzemelerime geçiyorum. Bir paket kabartma tozu ve unumu azar azar ekliyorum. Unumuzun güzel bir kıvam alması için mutlaka unu kontrollü olarak ekleyelim. Unun kalitesine, markasına göre değişkenlik gösterecektir. Bu nedenle önce spatula ile toparlıyorum. Daha sonra elimle yoğurma işlemine geçiyorum. Toplamda üç su bardağı un kullandım. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz mililitredir. Çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitredir. Hamurunuzun güzel bir kıvam alması için mutlaka ununuzu kontrollü olarak ekleyin. Bu arada beni hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız eğer yorumlar kısmında belirtirseniz çok sevinirim. Hamuru güzelce toparladım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur. Şöyle sizlere kıvamını da gösteriyorum. Son olarak hamurumun üzerine bir su bardağı ince dövülmüş ceviz ekledim. Yine elimle hamurumu toparlıyorum. Görmüş olduğunuz gibi ister bayrama ister iftara misafirleriniz geldiğinde kolaylıkla hazırlayabileceğiniz oldukça pratik bir tariftir. Hamurdan yuvarlak portakal büyüklüğünde parçalar alıyorum. Önce elimle yuvarlıyorum. Daha sonra silindir şekline getiriyorum.
Daha sonra parmak uçlarımla düzeltiyorum şeklinin daha düzgün olması için. Oldukça yumuşak bir hamur olduğu için hamur kartımla da kenarlardan şeklini düzeltiyorum. Hamuru güzelce düzelttikten sonra bir çatal yardımıyla üzerine çizikler atıyorum. Daha sonra videoda görmüş olduğunuz gibi hamur kartımla önce kenar kısımlarını alıyorum, şeklinin daha düzgün olması için. Sonrasında kesmeye devam ediyorum. Tatlınızı bu şekilde hazırlamak da oldukça kolaylık sağlıyor. Parçalara bölmüş olduğum tatlımın hamurunu kenarlardan elimle düzeltiyorum. Şöyle şeklini sizlere yakından göstermek istedim. Yine sizler için bir tane daha göstermek istiyorum. Tüm hamurlarımı hazırladıktan sonra önceden ısıtmış olduğum yüz yetmiş derece alt üst ayar fırında yirmi beş dakikada pişirdim. Kenarlardan biraz kızardığı zaman fırından alabilirsiniz. Bu ölçülerle toplamda bir büyük tepsi ve bir küçük tepsi tatlı elde ettik. Tatlılarım fırında pişerken ılınmış olan şerbetimin içerisine bir çay bardağı üzüm pekmezi ilave ediyorum ve şerbeti güzelce karıştırıyorum. Fırından çıkarmış olduğum tatlılarımın şerbetini güzel çekmesi için ayrı bir tepsiye alıyorum. Şimdi sıcak tatlımın üzerine ılınmış olan şerbetimi döküyorum. Bu arada tatlımız sıcak, şerbetimiz oda ısısında ılınmış bir şerbettir. Fırından çıktıktan sonra ayrı bir tepsiye aldığım süre kadar beklettim. Hemen üzerine şerbeti verdim. Şerbetini çekmesi için tatlımı bir saat dinlendirdim. Son olarak üzerinde toz fıstıkla süsledim. Görüntüsüyle, lezzetiyle inanılmaz güzel bir tarif oldu. Denediğinizde sizlerin de çok beğeneceği bir tarif oldu. Hem şerbetli hem ağızda dağılan kıyır kıyır bir tarif istiyorum derseniz mutlaka bu tarifi denemelisiniz.
Videomu buraya kadar izlediyseniz, eğer beğendiyseniz beğen yapmayı unutmayınız. Hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve birbirinden güzel tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir dahaki tariflerimde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.